Aşk olsun. Hani iki taneden fazla sigara içmeyecektin? Yarım paketi geçmişsin be yavrum.
Ne yapalım be evladım? Tek tesellimiz o. Vakit mi geçiyor burada yapayalnız?
Oo canım babam.
Aslıcığım bak şuna.
Oo buyurun, iyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar Serpil Hanım, iyi akşamlar.
Vay benim pırlanta abiciğim. Hoş geldin abi. Buyur geç şöyle.
Sağ ol, sağ ol. Yok girmeyeceğim. Ee, merak ettim Sedat'cığım, nasıl oldun?
Sağ ol.
Ama iyi gördüm seni.
Eksik olmayın, sağ olun.
İnsandır o, insan.
<laughs> Yaşa canım. <laughs>
Buyurun.
Abi geç bir iki dakika.
Yok gelmeyeyim, gelmeyeyim. Ee, babam yukarıda. Ee, konuşacağız biraz. Meclis toplandı. Ee, Bilge canımızı sıkıyor da. Ya. Ya. İyi akşamlar.
Oldu.
İyi akşamlar abicim.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için Şükrü abi. Ben sana uğrayacağım abi yarın.
Ta tamam, uğra uğra uğra.
Geleceğim, öperim abicim.
Hadi dede salla.
Nesine?
Sayısı beş bin.
Oo çok oğlum. Bin diyelim şuna.
Bin mi kaldı dede?
Şunun haline bakın. Kumarbaz olacak bu çocuk.
Benim ilk maaşım kaç paraydı biliyor musun?
Otuz iki lira kırk kuruş.
Kuruş.
Kuruş ya.
Ne sandın? Sabahıydı.
Şükrü geldi.
Çağrısı.
Dede bırak şimdi ciğer miyarı, Türkçe konuş.
Sen de zarları hemen alma, gözüm görmüyor. Ben bunun kitabını yazmışım oğlum, kitabını.
İyi akşamlar canım. Nasılsın anneciğim?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Eh idare eder. Et aldım bak, pirzola falan.
Yemeğimiz vardı Şükrücüğüm.
Eh, sen bilirsin. Bilge yok mu?
Dayısının yanındaymış, telefon etti.
Oh kolay gelsin.
Baba koş. Dedemin işi bitik, Mars oluyor.
Şu şeş, şu da beş. He, böyle yaparlar adamı işte. Kitabını yazdım diyorum da inanmıyor.
Görürsün sen.
Dur, kaç o? Toplama şunları be oğlum, göremiyorum. Ne ayak varmış sende de be.
Şükrü bana biraz yumuşamış gibi geldi. Babasıyla konuştularsa.
Sanıyorum abim getirecek Bilge'yi. Bir tatsızlık çıkartmasalardı.
Sıkılma, olmaz bir şey. Sen de güler yüz göster biraz.
Ha yok, bir de elini öpeyim bari.
Öyle değil kızım.
Yapamam ben öyle iki yüzlülük.
Sen şimdi hiç konuşma.
Tamam dayı.
Bitti mi? Taktınız mı nişanı?
Taktık efendim, taktık.
Şükrü Bey'in kızı nişanlanmış Sevim. Aferin, iyi huylu çocukmuş. Bu zamanda nişan takacak erkek kalmadı.
Vallahi öyle. Damadımız pırlanta. Böylesine <laughs> enayi derler, enayi.
Üf dayı.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Nasıl verdim dersini?
Büyüksün dede.
Ha, fazla konuşma öyle.
Bilge.
Saati görüyorsunuz değil mi?
Dayısıyla ama Şükrücüğüm.
Aman oğlum.
Sakin ol anne, yok bir şey.
Evet, başka şey konuşalım.
Vay benim aslan yeğenim, Beşiktaş'ım benim.
Biricik sevgilim.
Söyle senden başka kimim var benim?
Kimim
Ey be, <laughs> aslanım benim. Dayım parayı vurdu oğlum, baksana neler alacak. Enişte, sen bunu duydun mu?
Hoş geldin Nazım.
Bin mark aldım, bin.
Hoş geldin, gel.
Oo, kimleri görüyorum. Öpeyim. Nasılsınız teyzeciğim?
Sağ ol evladım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yemek yediniz mi?
Yedik biz yedik. Ee, oturun siz yiyin. Bin mark aldım enişte.
Söyledin. Ondan mı böyle keyiflisin?
<laughs> Yok be enişte. Şu sizin sarhoş var ya sarhoş. Ne dedi biliyor musun? <laughs> Bu zamanda kızınızı nişanlayacak bir enayi bulduysanız hiç düşünmeyin, hemen takın halkayı. <laughs>